Evet. Ahmet de maşallah maşallah topu aldı, ayakta duruyor ama benim yanımda. <laughs> O benim kuzum, benim kuzum. O benim kuzum. Topu aldı, geçti yanıma oturdu benim oğlum. Canım oğluşum. Bak sen şuna bak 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 bak. <laughs> Ben bu kare, ben bu kareyi Enes'ten de hatırlıyorum değil mi? Sizin daha önceki e, videonuzu çekmiştim ya böyle. Enes'ten böyle toplan oynuyorsunuz. Sen top atıyorsun.
Enes de benden alıyor, geri veriyor.
Evet. <laughs> Şimdi Ahmet oynuyor. Topla böyle oynamaya çalışıyor.
Şimdi de araba araba gösterisi.
Bakalım. <laughs> Arabayı ayağına ittin tabii.
Ve on puan daha.
Evet. Bak dişleri kamaşıyor ya, nasıl nasıl yapıyor.
Peki şimdi ben pandemimle ne anlatıyorum?
Hmm. Ne anlatıyorsun?
Söyle bak.
Aa, ne anlatmaya çalışıyor benim oğlum? Benim oğlum yine zombi oldu tabii. Onları seyrede seyrede baka baka.
Evet.
<laughs> Canım yavrum.
Ne yapalım? Özlemişiz öyle videolarda demeyi.
Ahmet, Ahmet'e bak, Ahmet'e bak, öyle güzel oynuyor ki. Hadi yardım et Ahmet'e, sen de şu tarafta oyna istersen. Sen de diğer topla oyna hadi.
Evet.
Biriniz diğer toplan, biriniz diğer topla oynasın. Hadi bakalım.
Bir de ben şöyle yapmayı öğrendim.
<laughs> Anneciğim yüksekten atmayalım, ses çıkmasın, tamam.
Bir de ben bunu yapmayı öğrendim. Ama yapılmıyor bu topla.
Evet, çünkü o topun biraz havası inmiş. O yüzden. Topun havası inince tabii.
Gerçek basketbol şeyleriyle daha güzel oluyor.
Yok, basket değil. Yer, e, yerde oynanan toplar var ya hani böyle.
E bir de en son bir de en son yarışmamız var böyle.
Hı. Hmm.
Nasıl adının arabalar?
Evet. Hı.
Hmm. Hmm. Hmm.
Oo,
Hmm.
harikasınız. Evet, Ahmet topu nasıl da alıyor? Vay. Ahmet'e bak, Ahmet'e topu nasıl aldı, nasıl? Ahmet'in topu alış şekli. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani var ya. <laughs> Topu resmen ısırarak aldı. Oo, Furkan da el sallıyor. Çocukların akşam halleri değil mi?
Evet.
İki kardeşin akşam halleri böyle.
Bir dahaki video yenisi de alalım mı?
Evet, Enes yeni sünnet olduğu için tabii e, birazcık iyileşsin, daha iyi olsun.
Evet. Bir de hani ben de sünnet oldum.
Evet, sen oldun geçti.
Beni bayılttılar.
Evet arkadaşlar, bu arada Enes'in sünnet yatağını böyle bu şekilde hazırlamıştık. Böyle kendi odasında hani e, uyumak istemediği için.
Peki ben yine ne kılığına girdim?
Ne krana girdin? Evet, Ahmet de böyle oynuyor.
Sana bir ipucu. Yüzüme bak bir.
Oh. Eyvah eyvah. Diyorum diyorum ve ama sen çok tatlısın ya. Sen hiç zombi gibi olmuyorsun ki.
Evet, zombiye benzemiyorum.
Çok şekersin ama.
Ama şimdi benden korkacaksın.
Evet. Tamam. Hadi merakla bekliyorum. Korkunç olarak gir bakalım. Biz de bu sırada. Bakalım Ahmet hala emekliyor. Hızlı hızlı emekliyor ya. Oo. Eyvah eyvah. <laughs> Çok korktum. Ay düşeceğim şimdi. Oo. <laughs> Bu benim tatlı yavrum ya. Ne yapsa tatlı benim oğlum. Ne yapsa ya. Öyle şeker ki ya. Aşkım benim. Evet bu sırada Ahmet tekrar geliyor. Geliyor. Ahmet geldi Ahmet. Ahmet geliyor. Evet Ahmet tutundu ve aldı oyuncağı. Ahmet'in hallerine bakalım şimdi. Evet. <laughs> Abisi de yanına uzanıyor. <laughs> Evet. Ahmet hızlı hızlı emekliyor benim oğlum artık. Emeklemeye de geçecek.
Ve şimdi de karşınızda dünyanın en güzel kuklası yastık adam.
Koltuklardan tutunarak yürüyor, değil mi? Oo, yastık adam ha. Vay, süpersin. Evet. Oo, Ahmet kendini yere attı vallahi. Evet, biri kendini yere atıyor, öteki yastıktan e, şey yapıyor, kukla yapıyor öyle.
Evet.
Ahmet'e bak. Oh, keyif sende Ahmet.
Evet.
Vallahi keyif sende.
Keyif sende Ahmet.
Oh, benim keyif benim oğlum da. Keyfe bak, keyfe bak be. Heyt be. Yaradana kurban ya. Oh, yaradana kurban, yaradana. Yaradana kurban olayım. O benim aşkım, benim aşk. Hele şunun oynayışına bak ya. Oy, kurban olayım sana ya. Kurban olurum ben size ya. Oo, şunun oynayışına bak. Tatlış tatlış yürüyüşüne bak, böyle beni korkutuyor. Ama çok tatlısın be oğlum ya. Senin yüzünü görünce daha çok sevesim geliyor benim. Bak sen şuna bak, tipe bak tipe. <laughs> Aha, düştü. Evet.
Şuna bak şuna.
Evet.
Neredeydi, nereye gitti? <laughs> Abi bizi şöyle yavaşça kaldırsana. Dikkat et ama. Dikkat et kafasına. Şöyle yavaş yavaş kaldır böyle. <laughs> Heh. Evet, dik yapalım.
Evet.
Huu! Hemşerim. Hey hemşerim. Hemşerim benim. Sen ne yapıyorsun burada ya? Ha? O benim aşkım aşkım. Aşkım. Hele hele nasıl tutmuş da yiyor. Bak sen şuna bak. <laughs> Peki senin e, oynadığın peluşlara ne oldu? Uyuyorlar mı böyle?
Evet uyuyorlar. Ama onları sakın uyandırma.
Hmm.
Zar zor salladım.
<laughs> Sen de mi zor uyutuyorsun peluşlarını?
Evet. Bir kere bu poniyi sana gelmek için bunu on saat uyuttum.
Hmm. on saat hem de. <laughs> Oo.
Evet.
<laughs> Vay be. Demek bunların uyuması Ahmet'i geçti ha?
Evet.
Hmm.
Enes'i de geçiyordu.
Evet, bakın bakın arkadaşlar.
Evet.
Nasıl nasıl hızlı. Nasıl hareketli benim oğlum.
Hmm.
Maşallah maşallah benim çocuğuma. O benim oğluma maşallah ya.
O da benim o da benim poninin oyuncağıydı.
Evet, hadi kalk da yürü kalk. Kalk yürü bakayım sen. Ha ha. Ay ay.
Bak ben şimdi onu nasıl yürüteceğim.
Ha yok abisi. Dur. Evet, hoşça kalın.